Merhabalar. Veteriner Hekime Sordum platformunda doğru bilinen yanlışlarla devam edeceğiz. Doğru bildiğimiz yanlışlar neler? Mesela insanlar kapıların önünde yavru kedi veya kedi gördüklerinde ilk olarak ne yaparlar? Dolaptan hemen sütü kaparlar. Bir kabın içerisine sütü koyup önlerine verirler. Bu tamamen yanlış. Kediler ve köpekler sütü, yani inek sütünü sindiremezler. Sindirim problemine, laktoz alerjisine neden olur. Karınları balon gibi şişer. Sonrasında da ishal gerçekleşir. Demek ki ne yapmıyoruz? İnek sütünü hayvanlara vermiyoruz. Doğru bilinen yanlışlarda ikincisi geliyor. Köpeklere tavuk kemiği verilmesi. Eskiden beri insanlar ne yapar? Böyle tavukları yer, kemiklerini de ay ziyan olmasın köpeklere verelim der. Çok yanlış. Özellikle de tavuk kemikleri çok ince ince parçalardan oluştuğu için bu parçalar kedilerin veya köpeklerin bağırsaklarını delebilir. Delinen bağırsakta enfeksiyon ve hayvanın ölümüne yol açabilir veya bağırsak invaginasyonları, yani iç içe geçmesi gibi e, her türlü e, ameliyatlık cerrahi problemlere yol açabilir. Üçüncüsü, kedileri oynatmak için hep iplik kullanırlar. En büyük hatalardan biri budur. E, iplikle oynayan kediler yüzünden o kadar çok operasyon yapıyoruz ki burada. O iplikleri hayvan diline dolanıyor. Tükürmesi mümkün değil yani. Siz gördünüz mü hiç bir kedi böyle tükürebildiğini? Tüküremez kedi. Kedi ne yapıyor? Zaten dili tırtıklı. Geri çıkaramadığı için ağzından ne yapıyor? Yutmaya çalışıyor. Yutuyor, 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 yutuyor. İplik bitene kadar hayvan onu yutmaya çalışıyor. Ve dilini de sürekli içerisinde döndürdüğü için ipliğin son kısmı dilin en gerisindeki arkaya dolanıyor. Kalan iplik de bağırsağın sonuna kadar ilerliyor. Siz bu ipliği poposundan çıksa bile çekerek çıkaramazsınız. Bağırsağı öyle bir büzüyor, öyle bir yara yapıyor ki peristaltik çalışıyor. İplik dümdüz duruyor. Hayvanın ba- e, bağırsakları o sırada her peristaltik hareketinde biraz daha parçalanıyor, biraz daha parçalanıyor ve hayvan sonunda eğer yetiştirmezseniz ölebiliyor. Süt dedik, iplik dedik, kemik dedik ve sosis salam. Gidiyorsunuz uygun marketlere. Aa, uygun diye ne yapıyorsunuz? Hemen sosis alıyorsunuz, salam alıyorsunuz. Sokak hayvanlarına veya evinizdeki hayvanlara veriyorsunuz. Şimdi kendimiz de sosis salam yiyoruz. Ben yemiyorum ama siz mutlaka yiyor olabilirsiniz. E, sosis ve salamlarda katkı maddeleri var. Hayvanların yaşam süreleri bizimkinden çok daha kısa biliyorsunuz yani. on üç on dört yıl, belki on beş on altı yıl. Bu süreçlerde bir yaşam ömürleri var. Onların yaşam süreleri kısa olduğu için bu verdiğiniz katkı maddeli salamlar, sosisler e, onların yaşam sürelerini çok daha geriye çekiyor. Karaciğeri bozuyor, sindirim sistemini bozuyor.
Bundan dolayı lütfen sosis, salam ve katkı maddeli hiçbir şeyi hayvanlara vermeyin. Bu kadar. Hoşça kalın.